Hak dostum hak. Huzur-i hazurun, cemiyeti irfan, laindir, melundur, haindir şeytan. Şeytanın melunluğuna, münafıklığına, Rahman'ın birliğine. Eyvallah. Değerli dostlar, Abbasiler Halifesi Harun Reşit döneminde yaşayan Behlül Dane, Harun Reşit'e yakınlığıyla bilinir. Sürekli onunla sohbet edip birçok konuda Harun Reşit'i uyarırdı. Yine günlerden bir gün Behlül Dane'nin üzeri elbiseleri toz, toprak içinde uzun yoldan geldiğini gösterir bir şekilde halifenin huzuruna çıkar. Selamlaştıktan sonra Harun Reşit Behlül Dane'ye göre şaşırmıştır. Hayrola Behlül, bu ne hal? Behlül Dane, cehennemden geliyorum der. Allah Allah, şaşırmıştır. Ne işin var cehennemde? Ateş lazım oldu, ateş almaya gittim der. <laughs> Bari bulabildin, getirebildin mi ateşi der. Getiremedim. Oradaki bekçilere sordum. Onlar dediler ki, sandığınız gibi burada ateş olmaz. Buraya herkes kendi ateşini kendi getirir. Allah-u Teala son nefesimizde imanla giden kullarından nasip eylesin bizi. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Evde kalın, sanatla kalın.